Sen oturacaksın.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi.
Nasılsınız?
İyi, oğlun geldi deyince yüzün gülmeye başladı.
Çok şükür hamdolsun.
Vallahi bugün sana başka bir sürprizim daha var. Ee, önce her ikiniz de e, sen diyorsun ki kızımı Abdullah'tan kurtaracağım.
Evet.
Ee, Ayşegül abla diyor ki asıl kurtarılması gereken benim evladım. Ben oğlumu Nazlı'dan kurtaracağım.
Evet. Evet. Ablam ben aramadım. Bak ben aramadım.
Şimdi Esra Hanım, ben
Efendim?
Ben sana her zaman dedim.
konuşabilir miyim?
Söyle.
Ben konuşabilir miyim? Düne kadar o bana oğlunu soruyordu.
Tabii ki.
Ha.
Şimdi de ben de sana namusumu soruyorum. Benim namusum nerede? Şimdi sen bana namusumu ver.
Sen he. He.
Senin bak benim namusum çıkmaz.
He. Sen sakladın ya evinde namusunu sen sakladın.
Bitti. Senin, senin oğlunu ben sak...
Sen sen benim ben
Benim kızımı bir, bir buçuk senedir vaatlarla...
almadım almadım ben. Senin kızın kendi benim oğlum aldı.
Bir dakika Ayşegül.
Keşke ben o mesajları silmeseydim.
Bir dakika Ayşegül.
Ben görseydim senin kızın
Senin kızını
Sus artık!
benim oğlumu nasıl tehdit ediyordu.
Ben timsah değilim. Ben anneyim. Ben insanım.
Ben anneyim ben ben.
Senin gibi timsah değil.
Ben anneyim ben.
Senin gibi timsah değil. Senin anne, senin gibi anne olmaz olsun.
Evet. Evet. Evet.
Senin gibi anne olmaz olsun. Bana namusumu ver.
Senin gibi anne olmaz olsun. Senin gibi anne.
Namusumu, namusumu.
Senin gibi anne olmaz olsun.
O yalancı oğlum bana geldi.
Oğluna kızına sahip çıkaydın.
nasıl bir buçuk yıldır, Ayşegül dinle.
Esra Hanım sustur şunu.
Evet. Bir
Sustur
Bir buçuk
buçuk ay,
şunu.
yıldır Abdullah sana hangi vaatler...
bir buçuk yıldır sen benim oğlumu sakladın ya.
Bir dakika kapat o
Ayşegül bak izin ver.
Tamam.
çeneni.
Ee, kapa çeneni diyemezsiniz.
Sen kapat terbiyesiz.
Bir buçuk yıldır Abdullah size hangi vaatlerde bulundu?
Çenemi buna dedi çok bozuyor. Evet.
Hı.
Bak abla. Bana bir zaman sonra benim kızımın elini tutarak bana geldi.
Hı.
Dedi ki anne ben senin kızını çok seviyorum.
İlk gününde geldi, ilk gününde. Yalan söylüyorum.
Tamam mı? Senin kızını çok seviyorum.
Tamam.
Onunla evlenmek istiyorum. Anladın mı? Ben dedim ki bak oğlum benim kızımla oynayacaksan, ölüp ölesiye kadar onunla geçineceksen yanındayım dedim.
Hı hı.
Tamam mı? Benim kızımı bu zamana kadar benim kızım iki ay boyunca çeşmelerde çalıştı. Oysa bir hafta çalıştı.
Ne iş yapıyordu?
Temizlik abla.
Hı.
Ablam dedi, özür dilerim. Temizlik yapıyorlardı orada yani otel işi gibi böyle. Temizlik elleri var ya, yemin ediyorum yara içinde. Anne bana krem ver geldi çok bana krem. <laughs> İki ay boyunca çocuğu ben baktım. Bilmiyordum onun çeşmede olduğunu bile dahil. Benim kızım sokaklarda kalıyormuş Esra Hanım.
Biliyordun, biliyordun ablacığım, biliyordun, biliyordun sen.
Parklarda yatıyormuş, bundan benim haberim yok. Bebek bende babalık.
Sen bu durumda ilk bir buçuk yıl önce bu çocuk senin karşına gelip senin elini öptüğünde sen bunu damat olarak kabul
Sen biliyordun ablacığım, biliyordunuz siz, biliyordunuz. Eşin aradı ya beni. Yalan söylüyor,
O
ettin.
yalan, yalan, hepsi yalan.
zaman bana o zaman bana
Dur. Ha, damat olarak.
Esra Hanım hepsi yalan.
delikanlıydı ya. Çok delikanlıydı ya.
Bak milyonlarca insanın karşısına geçip de ben onu sevmiyorum. Madem sevmiyordun da bir buçuk seneye yakın niye benim kızımdan oynadın?
Çünkü senin kızın benim oğluma madde temin ettiği için madde için gidiyordu, madde için.
Neye vaatler verdin?
Madde için gidiyordu senin o kızın yanına.
Neden vaatler verdin?
Sevmek değil.
Ha? Bana kızım diyor ki anne sus orada.
WhatsApp'tan maddeyi gösteriyordu ya oğluma.
Ayşegül bekle, bekle.
Bana kızım diyordu ki
Dinle.
Esra madde
anne.
Sonra ben sana soracağım bunları.
için gidiyordu ya.
Anne diyordu bana diyordu çalışalım, para toplayalım, ev tutacağız. Anne paramız olsa nikah işlerine koşturuyoruz.
Bir buçuk yıldır. İki tane sapasağlam, dağ gibi delikanlı, biri maşallah, ikisinde maşallah var.
Evet. Evet.
Bir nikah parası yapamadılar mı?
Oğlu çok çalışkan.
Ablacığım iki aylık bizim paramızı yedin ya, nikah yapsaydınız.
Çeşme'de bile bir hafta çalıştı.
Ha.
Bir hafta çalıştı, bütün gün yattı.
Hı hı.
Tamam, o yüzden onu oradan kovaladılar.
Üç. Ha.
Hı hı.
İş yerinden kovaladılar.
Üç ay, üç ay, üç ay senin kızın yedi o paraları da.
Bir saniye. Bir bak
Dinle Ayşegül.
Üç ay yattı, üç ay çalıştı ablacığım, üç ay, üç ay.
sen kendi borçlarını kapattı oğlum. Kredi borcunu kapattı oğlum.
Maaş zamanı gelince aldım parayı, maaş zamanı geldi çağırdım.
Trafik borçlarını kapattı aç oğlum. Keman çalan oğlum.
Yok ablacığım, yok, yok, yok.
O kemanı çalan benim kızım da oynar.
Lütfen üst üste konuşmayın.
Yok, şimdi vermiyordun ya
Yani Ay-
Ya.
oğlumu bana, vermiyordunuz ya.
Ayşe, kendi söylediklerinle çelişiyorsun.
Efendim abla.
Ben bunu hiçbir zaman kabul etmedim diyorsun.
Vermiyordunuz ya oğlumu.
Bir buçuk yıl önce senin elini
Ha.
İstemedim ablacığım.
öptüğünde...
İstemedim.
Yalan söylüyor Esra abla, yalan söylüyor.
Bak ilk baştan ben onu istemedim. Ben o zaman da hani beraberliklerini dahi bilmiyordum.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Bana arkadaş kardeş gibi karşısına çıktı onun. Tamam.
Hayatım kardeş gibi karşına çıkan senin elini niye öpsün? Senin kızını niye iyi bakayım dedin?
Hayır anlamadın bana, anlamadın. İlk zamanları söylüyorum.
İlk zamanlar.
Aradan zaman geçtikten sonra ne kadar
Ha.
Peki dürüst ol,
geçti?
Çocuğumu toplayın, madde içirin çocuğumu tutun evde, yatırın.
Abdullah'la Nazlı'nın cezaevine giren kocası arkadaş mıydı?
Yok onu ben gerçekten ben yalan söylemem.
Doğru söyle.
Ha, yalan söylemiyor.
Senin ama kocan bize ne dedi biliyor musun? O Abdullah dedi, Nazlı'nın kocası arkadaştı dedi.
Ben bilmiyorum abla.
E senin kocan nasıl biliyor
Ha işte, ha işte,
Ben
bunu?
ha işte.
bilmiyorum ablam. Hani öyle biliyorlardı ama ben gerçeği onu bilmiyorum.
Ha işte.
Arkadaş mı değil milerdi onu gerçekten ben bilmiyorum.
Ha, inkar et,
Bilmiyorsun.
Ben bilmiyorum
inkar et, inkar et.
Şimdi senin bu söylediklerinden sonra Abdullah bakalım ne diyecek?
abla.
Ha.
Sadece şunu öğrenmek istiyorum. Bu bir buçuk yılda Nazlı'nın dört çocuğu senin yanında mı yaşadı?
Yok, yalan söylüyor Esra Hanım.
Dördü de bendeydi. Dördü de bendeydi. Benim kızım ne zaman ikisi beraber kaçıyordu, sokaklarda kalıyordu. Ben onu köşe köşe aradım. Bana anne kızım çocuğu al.
Sürekli adres değiştiriyor muydu onlar?
Adres değil annem.
Hani adresleri yok da sürekli yer değiştiriyorlar mıydı?
Sokaklarda kalıyorlardı, parklarda
Senin evinde kalıyordu,
Sokaklarda.
yatıyorlardı.
senin evinde, senin evinde.
Evet, arkadaşların evinde yatıyorlardı.
O zaman sizin kızınız çocuklarını
Senin evinde.
Üç ay oldu tam.
ihmal ediyor muydu Ayşe Hanım?
Üç ay evinde kalıyordu.
O zaman sizin kızınız da çocukları ihmal ediyor.
Esra Hanım hep evinde barındırıyordu bunlar.
Ben değil zaten ben bak.
Yalan söylüyorlar.
Tamam, ihmal ediyor, siz anne
Yani
İhbar ediyor.
değilsiniz ki.
Kendi söyledi zaten.
ilgilenmiyor.
Ama şu da var.
Çocuklarını terk etti onun için.
Çocukların babasıyla da bir nikah kıymıyor.
Çocuklarını alın, alın. Vallahi o çocukları kurtarın onların elinde.
on yıl geçmiş.
O babasıyla, babasıyla,
Siz şimdi kızıyorsunuz ya bu tarafa. Daha önceden de on yıl geçmiş. on yaş, sekiz yaş, altı yaş, bir buçuk yaş.
işte onu da ben sana söyleyeyim. Orayı da anlatayım. <laughs> Onlar e, o kocası evlenmeden önce, yani çocukların babası.
Kısaca.
Onunla beraber e, evlenmeden önce benim kızımla beraberdi. İlk çocuğum da hamileydi.
Tamam işte diyor ki nikah yok diyor.
Yok küçükken
Yani siz bu kadar...
Niye?
başkası, akraba evliliğiyle evlendi.
Fırsat. Hayatım akraba mı akraba? Yani nikah kıyacak fırsatı dört çocuk yaparken nasıl bulamadılar?
Başkasından evli, başkasıyla evliydi adam.
Ha, evli bir adamla beraberdi.
Başkasıyla evlendi ama sonradan evlendi.
Ha işte yuva yıkan.
Benim kızımla da
Kızınla beraberken başkasıyla gidip evlendi.
evet akraba evliliği yaptı.
Kızınla tanıştığında, kızınla tanıştığında bekardı.
Bekardı.
Sonra gitti evlendi. Hem o kadınla evliliğini sürdürdü hem de kızından en küçük bir buçuk muydu çocukların?
Evlendi. Hala da onunla beraber.
Bir buçuk.
Bir buçuk yaşında çocuklar var.
Evet.
Ona böyle hesap sordunuz mu?
Çok sordum. Bana ne dedi biliyor musun?
Na.
Senin kızın da dedi hep dedi hamile kalıyor.
Hmm.
Ya anlayabiliyor musun muhabbetimi?
Nasıl aşağılıyor değil mi kızını?
Aynen hep benim kızım aşağılanıyor zaten.
Şimdi Nazlı'yı bu stüdyoya çağırmayı çok isterdim.
Hah.
Kızım nerede?
Ama Nazlı yok.
Nerede?
Ha?
Nazlı göz altında.
Ya. Ya.
Çünkü ee, Nazlı aranıyormuş sevgili seyirciler.
Yok anne.
Ya. Ana ya.
Çekmeköy'de bir polis kontrol noktasında arama yapılıyor. O aramada e, İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından herhalde bir soruşturma yürütülüyor.
Ana ya.
Uyuşturucu ticareti yapmak suçundan e, hakkında yakalama kararı ve aranması var.
Ya. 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 Benim korktum başıma geldi.
Mahkemesi vardı.
Ben çocuğun başını da yakacaktı.
Ama içici olarak mahkemesi vardı.
Benim korktuğum başlarıma geldi.
Mahkemeye de çıktım dedi.
İzmir Asliye Ceza Mahkemesi'nde değil mi? Uyuşturucu ticaretinden.
He. Ya ticaretinden değil.
Ben unutma anne.
Neden?
Satış, satış.
Dur anne.
Satış işte.
İçicilikten. Hayır vallahi değil. İçicilikten.
İçicilikten olmuyor.
İçicilikten.
Olmuyor.
Hmm.
İçicilikten de ya. Ben öyle abla.
Birlikte yaşadığı kişi de satış, uyuşturucu madde ticaretinden içeride değil mi çocukların babası da?
Çünkü gittik. Tamam mı? Evet.
Tamam. Yani uyuşturucu siz satışı diyorsunuz, ben ticareti diyorum.
Evet.
Ee, Nazlı'nın aranması var. Bu yüzden de onların bir hani e, bir Mernis adresi, kendi adresleri, hiçbir şey ikamet adresleri yok. Sürekli bir farklı adreslerde siz hayatınızı sürdürüyorsunuz.
Evet.
Çünkü yerinizi bildirseniz
Yani abla. Dediğin gibi.
Nazlı bulunurdu.
Tabii abla.
Sen bu dönemde bir buçuk yıl boyunca e, Nazlı'yı aslında e, bir nevi e, onun Nazlı'nın hayatına eşlik mi ettin?
Evet. Yani eşlik etmeye çalıştım abla.
Eşlik etmeye çalıştın.
Evet.
Uyuşturucu satışı yaptığını biliyor muydun?
Ki uyuşturucu satışı daha önce e, eşinin yaptığını biliyordum ama Nazlı hiçbir şekilde uyuşturucu satıcısı, satıcılığı yapmadı.
Peki o gün polisler Nazlı'yı aldığında neyi öğrendin?
Yapmadı.
E, daha önce kocasından, yani kocasıyla birlikte olduğu için e, satıcılık yaptığında, abla kocasıyla satıcılık yaptığında Nazlı da yakalanıyordu. Nazlı kocasının suçlarını üstüne alıyordu.
Evet. Aynen. Doğru söylüyor.
He, ben neyse
Vallahi hiç işlemediğim bir suçu, bir şey söyleyeceğim bak.
Gerçekten doğru.
Doğru söyle. Bak doğrusu söyle.
Ee, bir zehir tacirinin suçunu üstüne almazsın.
Doğru söyle. O çocuklar kurtulsun.
Çünkü bu o kadar büyük bir yafta ki.
Çocuklar
Yani sen tüm e, hepimiz ne diyoruz?
çocukları için alıyordu abla.
torun, torunları kurtarın.
Uyuşturucuyla mücadele edelim diyoruz. İnsanları, gençleri zehirleyen biriyle bırak evli kalmayı, bırak onunla yakın zamanda çocuk yapmayı, yan yana durmazsın, onun suçunu almazsın. Büyük ihtimal şimdi haber gelecek. Nazlı e, yani e, cezaevine de gönderilmiş olabilir. Onun bilgisini de bekliyoruz. E, herhalde kısa bir, şu an cezaevinde ekip arkadaşlarım onun bilgisini de veriyor. E, uzun da bir süre cezaevinde kalacak gibi görünüyor.
Rabbim Allah'ın adaletini.
Ayşe.
Sus anne sus, o da bende.
Dört çocuk yine sana kaldı.
Ama benim kızım satmıyordu. Yemin ediyorum satmıyordu.
Sana anne olarak ben anne satıyorum deyip seni korkutmaz. Bu sebeple de çocukları sana verdi. Nazlı'ya ayak bağı olmasın diye. Bir buçuk yılda kaç adres değiştirdiniz Abdullah?
Üç veya beş abla.
Beş.
Evet abla.
Ee, bir buçuk yıldır berabersiniz.
Evet abla.
Değil mi?
Evet abla.
Buyurun. Siz zaten bir ay öncesine kadar beraber uyuşturucu kullandığınızda itiraf ettiniz canlı yayında.
Abla, abla biz canlı yayında zaten madde etkisindeydik. Ki uyuşturucu, uyuşturucu içmiştim yani.
Farkındayım.
Ben bunu burada saklamıyorum.
Hı hı.
Madde bağımlılığım da var. Ben kurtulmak istiyorum. Nazlı da buraya, burada olsaydı şu anda o da aynı şeyi söyleyecekti. Çünkü o da kurtulmak istiyor. Yani o bir şekilde olmadı.
Bir bağımlılığı olduğunu ve bu bağımlılıktan kurtulmak istediğini söylüyor.
Şimdi neden ilk...
Peki annenin iddia ettiği gibi Ayşe Hanım'ın kızı Nazlı mı seni, seni bu maddeye alıştırdı?
Evet abla. Asla abla. Onun öncesinde tanışmıştım ben maddeyle zaten. Ee, ama Nazlı ile birlikte daha çok bunu sürekliliğini
Kullanmaya başladı.
Nazlı bunu nereden temin ediyordu? Bağlantıları var mı?
yani sağdan soldan vardı yani abla.
Vardı.
İster istemez.
Sürekli ağ ve bağlantılarla yaşamına devam ediyordu.
Tabii. Tabii.
Peki annen iddia ettiği gibi Nazlı seni alıkoydu mu?
Alıkoymadı abla. Sadece birbirimize karşı olan hani geçen sordun ya sen, ben hani şaşırdım, afalladım hatta sevmiyorum konusunda.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ona olan sevgi mi yoksa madde bağımlılığının etkisi mi bilmiyorum abla. Yani çünkü her gittiğimiz, her birlikte olduğumuzda madde kullanıyoruz.
Ma, e,
Annesi de zaten bazı şeylere şahit oluyordu.
çünkü bunu, doğru mu Ayşe?
Şahit olmuştu da.
Sizin bir bağımlılık e, ilişkisi vardı aranızda. Bu bağımlılık da bahsettiğimiz şey.
Evet abla.
Tekrar tekrar söylemek istemiyorum yayında biplenmesin diye. E, Nazlı'nın cezaevine girmiş olması senin kurtuluşun olabilir mi Abdullah?
İnşallah abla. Olacağını düşünüyorum.
İstiyor musun kurtulmak?
Kurtulmak çok istiyorum abla. Çok, ben de bu konuda da seninle.
Nazlı da, onu duymak istiyorum.
Ben Nazlı, gerçekten çok kurtulmak istiyorum. Bu konuda da gerçekten uyuşturucu bataklığına düştüm. Gerçekten düştüm. Ve
Kurtaracağız inşallah Allah'ın izniyle. Esra Hanım yardım et bana. Çocuğumu tedavi ettireyim. O çocukları da kurtulsun inşallah. Dua ediyorum. Senin torunların kurtulsun.
inşallah. İnşallah.
Büyük devlet, devlet büyüklerime sesleniyorum.
Torunlarım neye kurtulsun? Torunlarım benim de gayet çok güzel bakıyor.
Devlet büyüklerime sesleniyorum Esra Hanım.
Bak ikide bir torunlarımı koyuyor bak.
Ben çok şeyler duydum Esra Hanım.
Benim ikide bir torunlarımı koymasın.
O çocuklar kurtulsun Esra Hanım gerçekten.
Ben torunlarımı sorun mahalleye bakayım. Mahalleye sorun.
Söyle sen ne yaşadınsa söyle, yazık o çocuklara.
Şimdi mahalleye sormayalım Ayşe. Ben Aile Bakanlığı'na buradan çağrıda bulunayım.
Benim çocuklarım, benim bak benim can güvenliğim de yok, ben şimdi oraya
Bir
Bir dakika Ayşegül
gitsem.
dakika, ben torunlarımı zaten yurttan aldım.
abla. Hayır hayır. Sen iyi bakabilirsin. Bak yurttaymış zaten bir
Evet. Ama
Ben aldım.
denetim.
evet.
Tamam. Yani e, bu süre içerisinde sürekli geliyor mu sosyal hizmet görevlileri?
Ee, geçen bir ara geldi. Geçen haftalarda geldi. Bir kere baktılar çocuklarımın gene durumuna.
Hı hı.
Memnun olup aldı kendini gitti.
E çünkü bazen kurumlar böyle hani e, şimdi baba cezaevindeydi uyuşturucu ticaretinden. Anne de dün itibariyle cezaevine girdi uyuşturucu ticaretinden ve çocuklar sende. Bu da yeni bir olay olduğu için e, biz de bilgilerinizi veririz bulunduğunuz şehir neresiydi sizin?
İzmir.
İzmir. Tekrar biz buradan ihbarlarımızı da yaparız. En azından gelip tekrar bir inceleme yaparlar. Kuruma gerek görüyorlarsa kuruma götürürler. Sen bakabiliyorsan sana verirler.
Ben torunlarımı çok güzel bakıyorum.
Bilemem ama yayın aracılığıyla da hani e, İzmir'e de buradan çağrımızı yaparız gerekli kurumlara. Şimdi Abdullah'ın cümlesini duydun mu?
Torunlarımı benden ayırmayın Esra Hanım.
Bana vaatte bulundu dedin Abdullah ama benim e, Nazlı'yla olan ilişkim bağımlılık ilişkisiydi. Yaşadığımız her şeye Ayşe şahitti. Ne yapıyorlardı?
Bir dakika, sen bana gelmedin mi Apo?
Hı.
Allah'a aşkına.
Tam ne yaptınsa söyle oğlum.
Lütfen. Bak çünkü demin gerçekten doğruları konuştu, ben de onu dinledim.
Söyle.
Ben de olur.
Sen bana gelmedin mi zaman geçtikten sonra Nazlı'yla el ele bana gelmedin mi? Bana demedin mi anne ben Nazlı'yı çok seviyorum. Evleneceğiz, bir yuva kuracağız, ev tutacağız, nikah yapacağım demedin mi?
Ev tuttuk.
Dedin mi?
Nikah da yaptım. İmam nikahı yaptık.
Evet. Evet.
E, resmi nikah zaten ben hiçbir şekilde onaylamadım. Bunu her zaman da söyledim.
Hayır. İşte bak burada yalan
Niye?
Ben yalan söylemem.
söylüyor.
Bak çok iyi biliyorsun ki ben yalan söylemem ama yalan söylemeye yani yalan değil, gerçekten doğruları eksik anlattığım var. Sırf Nazlı'ya söz verdiğim için.
Bana Nazlı gelip de bana demedi mi anne?
Neden?
Para.
Resmi nikah niye istemedin onu da söyle ona.
Abla çünkü ben hiç hissediyordum yani, anladın mı? Ben, onlar hep bana resmi nikah, resmi nikah, resmi nikah. Nazlı da bunu sana, bana sürekli söylüyor. Ben resmi nikah yapmayacağım dedim sana.
Sebep?
Sebep şu, çünkü uyuşturucu hayatımızda olduğu sürece resmi nikahımız olmayacak dedim.
Madde.
Peki o bıraktığı zaman sen neden bırakmıyordun Apo?
Birlikte, birlikte nasıl?
O bıraktığı zaman sen neden bırakmıyordun? Hani sen tedavi gördüydün Apo?
Bırakmıyordu abla. Bırakmıyordu.
Hastanede yattım dedin.
Sen çok iyi biliyorsun.
Hastanede yattım demedin mi bana?
Tamam, bir şeyi bıraktığı zaman diğer şeye yoğunlaşıyordu. Diğer uyuşturucuyu içiyordu ki onunla onu bıraktığını düşünüyordu. Ama öyle bir şey yok. Madem bırakacaktı, her şeyi bırakacaktı. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Sen neden bırakmadın Apo?
Hı, önemli.
İkiniz de bırakmadınız.
Bırakamadım, bırakamadım.
Ee o zaman Apo.
Ben de işte buraya tedavi olmak için geldim.
Ha?
Yardım istemeye geldim.
Tedavi oldun ama.
İnşallah, inşallah yardım ederler.
Tedavi oldum demiştim. Ben ilaç kullanıyorum demiş.
Hiçbir zaman abla, hiçbir zaman,
Esra Hanım.
İşte.
hiçbir zaman olamadım.
Esra Hanım. Bir sene önce ben bunu savcılığa vasi kararı alacaktım. Yani madde kısıtlayacaktım.
Kısıtladın. Ha, kısıtlayacaktın.
Kısıtlay bir türlü polisler gel, Fatma Hanım çok şahittir.
Hı hı.
Bizim bize bakan Fatma Hanım benim gözyaşlarımı artık en son dedi ki ben artık seninle dayanamıyorum sana.
Hı hı.
Çocuk bir türlü evde bulamadılar ki hastaneye götürsünler.
Doğru mu Abdullah?
Doğru abla.
Hani sen demedin mi?
Hep kaçıyor muydu?
Gidip geliyordum dedin ya annene.
Hep kaçırıyordum abla, en fazla iki gün, iki gün.
Bulamadım ki,
En fazla iki
E, geliyor geliyordum
Fatma Hanım şahittir.
gün evde kalabiliyordum yani.
sana işte.
Bir türlü çocuğumu götüremedim. Üniversitede şey aldık, doktorlar randevu aldı. on birde randevu, Abdullah yok ortada.
Hep kaçıyordum abla.
Nazlı'yı sizin eve getirip bazanın altında sakladığın hikayesi doğru mu?
Evet doğru doğru.
Onu Ayşe Hanım şöyle anlattı.
Ha, evet, evet, evet.
Ayşegül dedi, sen dedi burada dedi Nazlı'yı kötülüyorsun ama sen dedi benim kızımı evinde dedi gelin olarak davet etmişsin dedi.
Asla.
Al, getir.
Nazlı yalan söyledi orada.
Allah aşkına soframa oturdu mu?
Babası da biliyor.
Sofraya oturdun, doğru söyle.
Hayır, hayır, hayır.
Allah'ına doğru söyleyeceksin bana.
Hayır, yalan abla. Neden yalan?
Heh.
O annesine yalan söyledi. Aslında annesi de öyle biliyordu. Annesine yalan söyledi. Ben dedim ki bak ailene yalan söyleme benim ailem hakkında. Çünkü yarın öbür gün dese bak çıktı da yani.
Çıkar.
Ben bunu Nazlı'ya söylemiştim zamanında. Nazlı burada olsaydı zaten bunları...
İşte gene ben yalancı çıktım işte gördüm.
Ha?
Bana da diyor ki,
Sen yalancı çıkmadın, kızın sana yalan söylemiş.
Torunları.
bana da diyor ki, bana diyor Apo söyletti diyor.
Evet.
Hı, hı.
Bana telefon açtığım zaman kızım Atoa beni aradı.
Ay işte.
Çünkü kolay kolay ben onların telefonlarına ulaşamıyordum.
Ay işte. Ay işte.
Hı hı.
Bana abi, o beni aradı. Kızım sen neredesin? O zaman iki tane çocuk da ondaydı, kızla oğlan. Dedim çocuk sesleri neredesin dedi. Kaynanamdayız anne. Ben gerçekten sevindim.
Evet. Doğru. Ben de şahidim.
Dedim ki kendi kafamca, beynimce. Dedi ki ne kadar güzel, şükürler Rabbim dedim.
Aile olmuşlar.
Evet. Şükürler olsun Rabbim dedim ki bak bir ailesi oldu. Kayınvalidesinin yanında.
Hı, ha.
Annem dedim, kaynanana dedim saygılı ol. Tamam mı, saygılı ol annem dedim. Orada kalırsın o kadına dedim. Bakarsın dedim, temizliğini falan yaparsın. İnan ki ben bunu söylemiştim.
Yok anam yok.
Sevinmiştim yani.
Ben de Nazlı'ya söyledim. Yalan söyleme bu konuda.
Gerçek bir yuvası olduğu için çok sevinmiştim.
Ailem konusunda.
Ama burada seni kandıran kim?
Ben de artık bilmiyorum. Gerçekten artık o mu bana, o mu yalan, o mu yalan, onu artık ben bilmek istemiyorum.
E, maddeyi temin etmek için paraya ihtiyacınız var. E, bu para yoksa bunun satışı yapılır.
Sen üç ay nerede çalıştın?
En basiti
Satışı...
Paralar nereye söyle doğrusu.
budur. E, Nazlı seninle beraberken satıyor muydu?
Hayır abla satmıyordu.
Hayır.
Ben günübirlik işlere gidiyordum. Ee, yani yani bulabildiğim gibi haftada mesela iki kere, üç kere falan gidiyordum.
Peki gelen bir ihbarda Abdullah senin Nazlı'yı e, başka erkeklerle tanıştırdığın iddia edildi.
Bir de şöyle bir... Abla bu ortamda zaten benim bir arkadaşım yoktu.
Hep evinizde birileri varmış.
E, benim bu, bu ortamda bir arkadaşım yoktu. Çünkü o uyuşturucuyu hani hiçbir şekilde ben he, madde maddede diye öyle söyleyeyim size.
Maddede sen Nazlı'nın bedeni üzerinden...
Yani şöyle söyleyeyim, arkadaşlar geliyordu.
Heh.
Asla. Asla, o da çok iyi biliyor. Burada doğruları konuşalım.
Doğruları konuşacaklar.
Öyle öyle bir şey, öyle bir şey yapacak bir insan benim olmadan, olmadığımı biliyorsun. Ve bunu her zaman da söyleyeyim. Ben sonunu getireyim abla.
Arkadaşlar geliyordu.
Ortam oluyordu abla.
Arkadaşları geliyordu.
E,
Evde oturuyorlardı.
Evet.
maddede nasıl hani temin ediliyordu? Şöyle söyleyeyim. Mad, ortam oluyordu. E, hani arkadaş o, o ortamda artık biliyorsun. E, çocuklar geliyordu, oturuyordu. O da kız arkadaşıyla geliyordu mesela. Oturuyorduk, sohbet ediyorduk falan filan. Onlar giderken mesela bırakıyorlardı biraz. O şekilde temin ediliyordu. Ortam da bu şekilde sağlanıyordu. Diğer türlü asla ortam kurulmuyordu.
Kayıp giden hayatlar, yani bunun olduğu yerde hırsızlık da olur, fuhuş da
Ya işte.
Tabii.
olur, ticaret de olur, her şey olur.
Her şey. Fuhuş asla abla, fuhuş.
Çünkü sen kendinde değilsin, ona bulaşan her suça, suça karışır.
Evet.
Ama anne de bunların hepsini biliyordu. Yargılandığını biliyordu.
Ya.
Çocukları almaya gelme işinden dolayı kaçak olduğunu biliyordunuz.
Evet. Evet.
O biliyordum ama ben kızımın
Siz de aslında kızınızı sakladınız.
Evet.
başı bak sakladığınızı beni suçluyorsunuz. Ben ikisinin beraber nerede olduklarını biliyor muydum?
Her şey, her şeyi biliyorsunuz.
Siz de hayır. Siz de beraber
Biliyordunuz.
Son son beş aydır biliyorsun.
gezerken nerede olduklarınızı ben biliyor muydum? Ha?
Son beş aydır biliyorsun.
Nasıl olmuş? Ben size nerede olduğunuzu biliyor muydum?
Son son beş aydır biliyorsun.
Bebeği bana bırakıp, bana çocuğu bırakıp ben bakkala gidiyorum deyip de çocuğu bana bırakmıyor muydunuz?
Son son beş aydır biliyorsun ve son en ufak çocuğu da biliyorsun ki bana baba diyor.
Ha? E tamam onu diyorum baba.
Nereden biliyor?
Sen ne kadar babalık yaptın ona Apo?
Neden diyor?
Üç aylık ya, üç ay, üç ay.
Neden diyor? Bir buçuk ay.
Ne zaman evi tuttun? Şeyde, Ballıkuyu'dan.
Benim çocuğum mu?
Şeyi, şeyi, şakşuk diyorum.
Benim çocuğum mu?
Şeyi ya ben şakşuk diyorum ya torunuma.
Evet aslında.
Her neyse gari.
Aslı.
Torunumu üç aylık babalık yaptı. Senin yanında mıydı?
Ne üç ayı?
Üç aylık.
Daha bebekken getirdi ya benim evime.
Üç aylık, hayır. O olabilir, alır gitti.
Tamam işte.
O ayrı mesela.
Bir buçuk aylıktı.
O ayrı mesela. Onu aldı tamam, orada aldı getirdi size onu.
Ha?
Tamam mı? O da o zaman iş yaparken iş yapıyordu. Tamam. Benden hatta eşyaları aldı gezdirme manasıyla gittiydi.
As.
Gezmeye getirdiydi çocuğu. O sana gelmiş. Ya onlar benim haberim bile yok.
Vallahi kurtulsun o çocuklar, inan ki kurtulsun.
Ben yemin ediyorum ki ben onların nerede kaldıklarını bilmiyordum.
Yazıktır, günahtır.
Bir duydum onları Çeşme'de. iki ay boyunca çocuk bende. Bir duydum bana orada çalışan birinden telefon açtılar. Bana dediler ki biz Çeşme'deyiz anne, ne olur çocuğu idare et.
Bilmiyor muydu bu?
Ben çocuğumu aldıracağım buraya, burada baktıracağım çocuğumu dedi. İkisi beraber Çeşme'de çalıştı. Bir duyuyorum kızı geri bana, anne ben bakkala gidiyorum. Kayıp. Yok kız. Nerede duyuyorum? Parkta yatıyormuş. Nerede duyuyorum? Anne sokaklardayız. Nasıl alayım ben çocuğu? Doğru mu?
Sokaklarda da çok yaptık abla.
Allah aşkına yalansam hepsi doğru.
Bir buçuk aydır.
Benim dediklerimin hepsi doğru. Ben kızımın nerede olduğunu bilmiyordum. Telefondan da ulaşamıyorum. Kızın elinden telefonu alıyor.
Kim?
Arıyorum arıyorum telefonu açmıyor.
Ben mi alıyordum?
Evet öyle. Sen de telefon sen arıyorsun sen açıyorsun.
Senin kızının elinden telefonu ben alabiliyor muydum acaba?
Anne telefon bende, tamam ben.
Sen aldığın telefonlar nereye gitti?
Sen.
Telefon bende anne.
Seferihisar'da çalıştığın telefon nereye gitti? Söyle baba.
Benim şu anda cebimde telefon yok. Neden yok?
Telefonlar kapalı.
Niye yok?
Telefonlar neden yok?
Telefon kızı kızında olduğu için.
Sattılar.
Niye kızın da telefonu?
Kızında değil, kızında duruyordu telefon sürekli.
O hat kimin üzerine?
Benim üzerime olan hat da var, onun üzerine olan hat da var.
Tamam.
O ikisi de orada.
Senin üzerine olan şahsi telefonun niye Nazlı'da?
İşte ona ulaşmak için veriyordum abla, ulaşamıyorduk.
Hayatım, senin üzerindeki telefondan sen Nazlı'nın telefonuna ulaşırsın. Değil mi?
Evet abla.
Nazlı'nın bir telefonu var mıydı?
Yok.
Nazlı'nın telefonu kırıyordu sürekli abla.
Aldı elinden.
Sürekli kırıyordu abla.
Elinden aldı telefon.
Evde ab abla otelde iki tane telefon var. İkisinin de camı kırık, ikisini de Nazlı kırdı.
Telefon önemli çünkü madde, madde temininde,
Dayanmıyordu.
İletişim.
ticarette onun
Evet.
Baya baya telefonları
üzerinden yapılıyor.
Dayanmıyordu abla, sürekli kırıyordu telefonları.
yoktu. Telefonlar telefonlarını sattılar.
Şimdi <coughs> ekip arkadaşlarım bir bilgi veriyorlar. Yeşilay Danışmanlık Merkezi Müdürü Sayın Fırat İşler şu an telefon hattında. Bu telefon da şu açıdan önemli. Beni bu bağımlılıktan kurtarın diyen bir Abdullah var. Yeşilay Merkezi'ni biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Peki Fırat Bey hoş geldiniz yayına.
Çok kurban olurum.
Esra Hanım merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ee, bize ulaşmanız, böyle bir e, vesileyle yayında olmanız çok kıymetli. Sizi dinliyoruz lütfen.
Çok teşekkür ederim. Esra Hanım, aslında Abdullah Bey'in çağrısını duyduk ve bu nedenle Yeşilay Danışmanlık Merkezleri olarak kendisine ulaşmak istedik.
Beni kal.
Hı hı.
Biz Yeşilay olarak bir yıl aşkın, aşkın süredir bağımlılıklarla mücadele etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yeşilay Danışmanlık Merkezlerimizle de birlikte alkol, madde, kumar, tütün ve internet bağımlılıkları alanlarında bireylerimize ve birey ailelerimize destek oluyoruz.
Hı hı.
Canım.
Bu anlamda Abdullah Bey'in de bu çağrısına kulak vermek isteriz.
Hı hı.
Biz kendisinin bu şu an içerisinde bulunduğu durumdan kurtulması için tüm tedavi modellerimizle kendisine destek olmak için hazırız.
Kurban inşallah. Kurban olurum Esra Hanım. Çok teşekkür ederim Esra Hanım.
Bilgilerini iletebildiği takdirde biz psikologlarımızla, uzman psikologlarımız, sosyal hizmet uzmanlarımız ve diğer tüm YEDAM modeli kapsamında vereceğimiz hizmetlerle kendisi için destek olmaya hazırız inşallah.
Bana. Olurum.
Sen hazır mısın Abdullah?
Çok hazırım abi. Tamam.
Fırat Bey'le konuşmak ister misin?
Merhaba abi.
Merhabalar Abdullah Bey.
Çok teşekkür ederim abi çağrımı duyduğun için, bağlandığın için.
Biz teşekkür ederiz. Tabii bağımlılık zor bir süreç. Özellikle başlangıçta bu bir davranış olarak görünse de devamında ne yazık ki bağımlılık gelişiyor ve bir süre sonra insanlar bunu kontrol edemeyebiliyorlar. Bu çok normal bir hastalık aslında. Fakat bu hastalığın tedavisi mümkün.
Evet abi.
Tekrar hayata dönmek ve yaşama dönmek mümkün.
İnşallah.
Biz psikolojik ve sosyal desteği sağlayarak inşallah bunu hep birlikte başarabiliriz.
İnşallah.
Hazır,
Çok teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ederim.
yani sizin gibi hani Türkiye'deki önemli bir kurumun başında ve yetkili olan kişi olarak şunu da sormak istiyorum.
Sana minnettar kalırım ömür boyu.
Şu anda milyonlarca seyircimiz ekran başında.
Minnettarım.
Maalesef ki bu madde bağımlılığı her geçen gün çocuklarımızı ve gençlerimizi esir alıyor. O bağımlılığın belli bir noktasından sonra hayat kontrolünü kaybediyor dediniz. O kontrolün kaybedildiği noktada biraz önce şöyle bir cümle kurdum ben. Ben bunu da narkotik ekipleriyle görüştüğüm için biliyorum. O bağımlılıkla beraber diğer tüm yasa dışı işler geliyor mu?
Esra Hanım çok haklısınız söylediklerinizde. Bağımlılık ne yazık ki beraberinde pek çok sosyal sorunu da getiriyor. E, kişilerin ailelerinde dağılmalar, ekonomik anlamda ciddi zorluklar, yasal anlamda sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorlar.
Hı hı.
Biz aslında Yeşilay Danışmanlık Merkezleriyle birlikte hem psikolojik hem de sosyal destek sağlıyoruz kişilere ve aslında onların sosyal anlamda da tekrar hayata kazandırılmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Ve bu yaptığımız hizmetlerin tamamı ücretsiz ve gizlilik doğrultusu altında yapılıyor.
Hı hı.
Sizin de vesilenizle birlikte Abdullah Bey'in haricindeki tüm bağımlılıkla uğraş, e, karşı karşıya kalan kişilere seslenmek isteriz. Sizler ya da ailelerinizde bağımlılık öyküsü olan kişiler varsa yüz on beş numaralı danışma hattımızı arayabilirler.
Lütfen. Yazalım hemen.
Burada yüz on beş numaralı danışma hattımız psikolog arkadaşlarımız kendilerine destek olacaklar. Kendilerine yakın, en yakındaki Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ne yüz yüze randevu oluşturacaklar.
Çok teşekkür
Hakkari'de ise Hakkari, Kıbrıs'ta ise Kıbrıs, İzmir'de ise İzmir inşallah.
Çok teşekkür ederim. Şunu da söylemek istiyorum. Ben bir hayal kuruyorum. Eğer Abdullah bu konudaki gerekli iradeyi sağlarsa e, bir, bir yıl gibi bir süre koyalım mı?
İnşallah, inşallah, inşallah.
Mesela e, iki bin yirmi beşe veda ederken iki bin
Geleceğim inşallah. İnşallah
İnşallah abi.
yirmi altıda E, Abdullah'ın bağımlılıktan kurtulmuş olduğunu, iş hayatına başladığını, normal herkes gibi yaşamına devam edeceğinin hayalini kuralım.
geleceğim Esra. İnşallah. İnşallah.
Ve bunun da yirmi beş Aralık, e, pardon yirmi beş Aralık değil, iki bin yirmi beş Aralık'ın son haftasında Abdullah'la bir araya gelelim.
İnşallah.
Var
İnşallah.
İnşallah abla.
mısın?
İnşallah varım abla.
İnşallah.
Bir yıl sonra seninle görüşeceğiz.
Varım abla.
İnşallah.
İnşallah abla.
İnşallah Esra.
Ben o zaman yepyeni bir Abdullah istiyorum.
İnşallah.
Bunu bana göster.
İnşallah abla. İnşallah abla.
Tamam.
Abdullah, bir de senden şunu
Gel.
Buyur abla.
isteyebilir miyim? Eğer bazen iradeler sakatlanabilir.
Evet.
E, annenin mahkemede tedavi amaçlı sana kısıtlamasına olur ver.
Hı hı.
Bu konuda senin yasal temsilcin olsun.
Tabii ki.
Evet.
Resmi mercilerde de seni o temsil etsin. Bak bu kadar buralara kadar gelen annene bu konuda da yardımcı ol.
Ya. Yani söyleyecektim hani sen istedin bir şey, Allah verdi iki şey.
Emredersin abla.
Fırat Bey, Fırat İşler'e çok teşekkür ediyoruz. Yeşil, e, Yeşilay yetkilisiydi, müdürüydü. E, Abdullah'la ilgili bugün itibariyle bir süreç başlıyor.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Darısı cezaevinden çıktıktan sonra kızınızın başına.
İnşallah abla.
İnşallah, inşallah o da
İnşallah.
Buyurun.
Aa.
kurtulsun. Ona dua ederim, o da kurtulsun.
Allah razı olsun.
Kurtulsun inşallah.
İnşallah.
Vallahi helal olsun Ayşegül ya.
O da düşmüştür, kurtulsun.
Önce sizi uğurlayalım.
Allah razı olsun.
Benim kimseye bir kötülüğüm yok.
Buyurun.
Elini öpsün.
Abdullah, şimdi gerekli iletişimlerini ve bağlantılarını biz sağlayacağız. Bundan sonraki senin hayat motivasyonun, iraden.
Tamam abla.
Bugüne kadar annen sizin için yaşamış, çalışmış. Bak baban terk ettikten sonra o çalışmış, size bakmış. Artık görev sizde.
Tamam.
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 Tamamdır abla.
Hadi.
Çok teşekkür ederim Esra Hanım.
Aralığın son haftası iki bin yirmi beş yılında görüşürüz.
Sana minnettarım. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum Esra Hanım. Ev işlerine giderken seni izliyordum, seni izliyordum.
Haberleşeceğiz zaten.
Bana diyorlardı sen çok şey yapıyorsun. Rabbim bugünü nasip. Keşke başka türlü gelseydim senin karşına.
O günler de gelir.
Çok seviyorum seni.
Yüzün gözün gülsün, tamam mı?
Tamam, çok teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet.
Çok teşekkürler abla.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.